Merhaba, bugün çok önemli bir konu ile karşınızdayım. Allah'ın bizi uyardığı on büyük günah. Hepimiz günlük hayatın koşuşturmasında bazen farkında olmadan yanlışlar yapabiliyoruz. Ama Allah Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin hadisleriyle bize rehberlik etmiş ve bizi birçok konuda uyarmış. Birinci, Allah'a şirk koşmak. İkinci, İnsan öldürmek. Üçüncü, yetim malı yemek. Dördüncü, faiz yemek. Beşinci, zina. Altıncı, haksızlık ve adaletsizlik yapmak. Yedinci, anne babaya isyan etmek. Sekizinci, hırsızlık yapmak. Dokuzuncu, yalan söylemek ve iftira atmak. Onuncu, kibir ve gurur. Allah bizleri sevdiği için uyarıyor. Onun emir ve yasakları aslında bizim iyiliğimiz için. Bugün on büyük günahı konuştuk ama önemli olan hata yaptığımızda hemen tövbe etmeyi ve bir daha yapmamaya niyet etmeyi unutmamak.